A yüz bir işçileri, size sesleniyoruz. Kardeşler, A yüz bir market zinciri on bin birinci mağazasını açtığını ilan ederken biz burada bir başarı değil, açılan her yeni marketin temelinde sizlerin karşılığı ödenmeyen alın terinizi, gasp edilen haklarınızı görüyoruz. A yüz bir patronlarının dizginsiz kar hırsının iş yerlerinizi bir emek cehennemine çevirdiğini biliyoruz. A yüz bir patronları emek düşmanı uygulamaları hayata geçirirken gücünü işçilerin örgütsüzlüğünden alıyor. A yüz bir işçileri artık çaresiz değil. İş yerindeki çalışma koşulları üzerinde söz sahibi olmak, çalışma koşullarını insani bir şekilde düzenlemek için sizleri Birlik Sendikası'nda örgütlenmeye, A yüz birin her marketinde Birlik Sendikası'nı örgütlemeye çağırıyoruz. Birlik Sendikası, emekçiler arasındaki örgütlülüğü ve dayanışmayı artırmak, patron karşısında emekçilerin en temel haklarını savunmak, uzmanları ve hukukçuları ile iş yerinde haksızlığa uğrayan A yüz bir emekçisinin yanında olmak için tavizsiz bir mücadele yürüteceğini ilan ediyor. Siz de uzun çalışma saatlerinden, geçinemeyecek kadar düşük ücretlerden, karşılığı ödenmeyen mesailerden, az kişiyle çok iş yapmaktan, baskı ve mobbingten kurtulmak istiyorsanız Birlik Sendikası'na üye olun. Birlik Sendikası ile iletişime geçin.